Kentsel dönüşüm yasasında yönetmelik değişikliği yapıldı. Ancak pek çok kişi haberdar değil. Hal böyle olunca mülk sahipleri evlerini kaybetme riskiyle karşı karşıya.
Malikler toplanacaklar, kararlar alacaklar, bir takım müteahhitlerle sözleşme imzalayacaklar. Hiç haberiniz dahi olmadan eviniz satışa çıkarılabilir. Bu çok tehlikeli bir durum.
Yeni kentsel dönüşüm yasası kapsamında 2024'te değişiklik yapıldı. Amaç kentsel dönüşümü daha da hızlandırmak.
Eğer bir kişinin elektronik tebligatı varsa, yani tapu sisteminde elektronik tebligatı sahipse önce elektronik tebligatı yapılacak. Eğer bu yoksa vatandaş, yani çoğunluğa sahip olan vatandaşlar veya müteahhit bu kapsamda isterse noterden isterse de muhtara askı suretiyle bu tebligatı yapabilir denildi.
Kötü niyetli bir komşu ya da müteahhit de özellikle mülk sahibinin haberi olmasın ve evi satılsın diye bu düzenlemeyi kendi lehine kullanabiliyor. Bu yüzden E-Devlet'ten elektronik tebligat sistemini aktif hale getirmek çok önemli. Yoksa göremediğiniz bir mesajla evinizi kaybedebilirsiniz. Elektronik sisteminiz yok. Peki bu durumda ne olacak? Karar muhtarlıkta 15 gün askıda kalıyor. İmza içinde 15 gün ek süre veriliyor. Bu bir aylık süre içinde imza atmadıysanız geçmiş olsun. Eviniz açık artırmayla satışa çıkıyor. Hukukçular mülk sahiplerine dikkatli olmaları konusunda uyarıyor.
Kentsel dönüşüm yasası kapsamında apartmanda bir takım toplantılar yapılıyorsa ve sizin de bazı itirazlarınız varsa, itirazlarınız olmuyor ama yurt dışındasınız, şehir dışındasınız, o taşınmazdan uzaksanız mutlaka E-Devlet'i açın, oradan elektronik tebligat sisteminizi aktive edin.
İmza sonrası yapılacak itirazla hak kaybının önüne geçmiş olunuyor.
Ben imzalamak istiyorum deseniz dahi komşularınız imzalayabilir, kabul ediyoruz demedikleri müddetçe eviniz açık artırmayla satışa çıkar ve amiyane tabirle de evinizi kaybedersiniz.
Yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür de depreme dirençli kentler oluşturulması için hatırlatma yaptı. Afet boyutunda bir depremle karşılaşabiliriz uyarısında bulundu. Jeoloji mühendisi Profesör Doktor Şener Üşümezsoy ise Bakırköy, Yenikapı, Zeytinburnu, Ataköy, Küçükçekmece ve Bahçeşehir'in İstanbul'un en kötü zeminine sahip ilçeleri olduğunu açıkladı.